Merhaba sevgili dostlar, okullar açıldı, eğitim öğretim hayatı çocuklarımız için başladı. Eğitim öğretim hayatının başlaması ve sosyalleşme ile birlikte akran zorbalığı konusu tekrar gündemimize girmiş oldu. Nedir bu akran zorbalığı? Eğer okulda çocuğumuz kendi yaşıtı arkadaşlarından bir zorbalık görüyorsa ne yapmak gerekir? Ebeveynler olarak duruma müdahale etmeli miyiz? Ne şekilde müdahale etmeliyiz? Peki neden bizim çocuğumuzun başına böyle bir şey geliyor? Peki çocuğumuz akran zorbalığı görmüyor da zorbalık yapıyorsa? O zaman bunu nasıl önleyeceğiz? Bütün bu soruların cevabını videomuzda gelin paylaşalım. Akran zorbalığı dediğimizde anlamamız gereken şey bir çocuğun başka bir çocuğa gerek psikolojik gerek fizyolojik, fiziksel olarak canını acıtacak bir davranışta bulunması, onunla alay etmesi, onu küçük düşürmesi ya da ona fiziksel bir şiddet uygulaması haline biz akran zorbalığı diyoruz. Akran zorbalığı son dönemde biraz daha fazla gündeme geliyor. Arttığını, artış gösterdiğini bu bize düşündürtebilir mi? Evet, düşündürtebilir. Çünkü günümüzde bir farkındalığımız daha var ki çocuklarda dürtüsellik de arttı kıymetli dostlar. Yani çocuklarımızın duygularını yönetebilme, e, sağlıklı iletişim becerileri içine girebilme özelliğinin çağın belki bir gerçeği olarak biraz alt seviyede kaldığını, dolayısıyla kendi meselelerini çözmek adına zorbalığa başvuran çocukların biraz daha günümüzde arttığını fark ediyoruz. Dolayısıyla akran zorbalığı başlığı da gündemimize gelmiş oluyor. Bu başlık ne şekilde gündemimize geliyor? İki şekilde görüyoruz aslında. Çocuğumuz bir zorba olarak diğer çocuklara eziyet edebiliyor ya da başka zorbaların davranışları altında bizim çocuğumuz kurban durumuna gelebiliyor. Eğer çocuğumuz bir kurban olduysa öncelikle kendimize şu soruları soralım. Neden bizim çocuğumuz? Neden bizim çocuğumuz kurban rolüne giriyor? Yapılan araştırmalar kendi ailesi içerisinde de ebeveyn tutumu olarak baskıcı, otoriter, cezalandırıcı ebeveynlik tutumu sergileyen anne babaların çocuklarının akran zorbalığına daha fazla maruz kaldığını, bu konuda daha çok mağdur olduğunu göstermiş kıymetli dostlar. Çünkü unutmayalım ki ortamda bir zorba varsa o zorba kendine silik, sessiz, pasif bir çocuk arar. Ancak böyle bir çocuğa zorbalık yapabilir çünkü. Bizim çocuğumuz da pasif kalıyorsa önce dönüp bir kendi ebeveyn tutumlarımıza bakacağız. Acaba çocuğumuzu böyle pasif hale getiren bizim tutumlarımız mı?
Eğer davranışlarımızda bir ihlal olduğunu fark ettik, belki çocuğumuza kötülük yapmak niyetiyle değil ama farkına vardık ki baskıcı bir ebeveynmişiz. Hemen buradan çıkmalı, çocuğumuzla kendini ifade edebileceği, bize de rahatlıkla hayır diyebileceği, hakkını savunabileceği ilk ortamı aile içerisinde yaşatmalıyız. Tabii bu süreçte çocuğumuzun mağdur olmasına okulda devam mı edeceğiz? Hayır. Çocuğumuzu önce problemini kendi çözmesi yönünde teşvik edeceğiz. Hemen gidip okulda biz orayı ayağa kaldırmayacağız. Çocuğumuzu karşımıza alacağız ve ona diyeceğiz ki böyle kötü bir davranışa maruz kaldığında neler yapabilirsin? Gel bunu birlikte değerlendirelim. Çocuğumuzla bu değerlendirmeyi yaparken çözüm önerilerini öncelikle çocuğumuzun söylemesi büyük önem taşıyor kıymetli dostlar. Ona hazır lokmalar vermeyeceğiz. Böyle bir olayda ne yapabileceğini kendi düşünmesini sağlayacağız. Bir beyin fırtınası yapacağız. Burada temelde zaten yapılabilecek şeyler öncelikle arkadaşlar arasında bunu çözebilmek adına duruma karşı çıkmak. Hayır, bana bu şekilde davranamazsın demek. Zorbanın zorbalık yaptığı hareketlerden, yani aşağılama gibi, işte hakaret etme gibi hareketlerden kötü söz sahibine aittir. Senin bu yaptığın şeyler beni ilgilendirmiyor. Bir testide ne varsa dışına o sızar tavrı takınarak zorbanın zorbalığını üzerine almaması noktasında çocuğumuzu cesaretlendireceğiz ve güçlendireceğiz. Eğer her şeye rağmen çocuğumuzun tüm çabalarına rağmen zorbalık yapılmaya devam ediliyorsa o zaman devreye girebilir, sınıf öğretmeniyle, idareyle konuşabilir ve bir şekilde gereğinin yapılması noktasında bir yetişkin olarak elbette ki üzerimize düşen süreçleri yerine getirebiliriz. Peki çocuğumuz ya mağdur değilse de zorbalık yapan kişi ise? O zaman hata nerededir, sorun nerededir? Gelin bir de buna bakalım. Genellikle okulda akran zorbalığı yapan kişiler iki tarz ebeveynlik tutumunun sonucunda ortaya çıkan bir kişilik örüntüsüne sahip olarak bulunuyorlar. Araştırmalar bize bunu gösteriyor. Birincisi, biz evde yine baskıcı, cezalandırıcı, çocuğumuzu ezen, ona gücümüzle baskılamaya çalışan bir ebeveynlik tutumu sergiliyorsak, güçlü fıtrattaki çocuklar burada pasifize olmuyorlar. Tam aksine agresyonları artıyor. Evinde ebeveynine gücü yetmiyor, onun canını yakan ebeveynine gücü yetmiyor. Çocuk da kendi gücünün yeteceği başkalarını bularak içindeki ebeveynlerinden devraldığı acıyı diğer çocuklar üzerinde acı çektirerek sağaltmaya çalışabiliyor. Bir de günümüzde çok narsistik şekilde yetiştirilen çocuklar var. Yani ağam, paşam, sen ne dersen her şey senin dediğin gibi olur. Hatta çocuk diyelim ki bir şey istiyor, böyle şımarıkça bir şey istiyor. Veli gidiyor okulu ayağa kaldırıyor. Diyelim çocuk sınavdan düşük not aldı. Nasıl düşük not alır diyor. Benim çocuğuma bunu nasıl yaparsınız? Benim paşama bunu nasıl yaparsınız? Yani kurallar, kaideler hiç önemli değil. Yeter ki çocuğum mutlu olsun. Onun mutluluğu için her şeyi yaparım. O her davranışında haklıdır.
E, diğerleri e, diğer kişilerdir. Yani onlar çok önemli değildir. Onların hakları, mutlulukları. Yeter ki bizim çocuğumuz mutlu olsun. Böyle bir ebeveynlik tutumu sergiliyorsak da çocuğumuz yaptığı her türlü yıkıcı davranışta kendi haklı olduğunu, bu davranışların onun hakkı olduğunu düşündüğü bir kişilik örüntüsüne gelmiş olabiliyor. Eğer çocuğumuzda zorbalık davranışları fark ettiysek ve problem ebeveyn tutumlarımızdaysa tabii önce bu konuda kendimizle ilgili yardım almamız şart. Ama çocuğumuzun da bu zorba davranışları içselleştirmemesi, bir karakter örüntüsü haline getirmemesi için mutlaka uzman desteğiyle birlikte çocuğumuza yardımcı olmalıyız. Çünkü her ne kadar bazen toplumumuzun bir motifi olarak özellikle erkek çocuklarda zorbaca davranışlar alttan alınıyor olabilse de aman nedir işte e, bu işte taş fırın erkeği, güçlü erkek falan gibi anlamlandırılabiliyor ve masumlaştırılıyor olabilse de zorbalık kesinlikle ne kız çocuğuna ne erkek çocuğuna yakışan ve onlara psikolojik olan olarak iyi gelen bir davranış değildir. Dolayısıyla fark ettiğimiz an bu konuyla ilgili destek almamız şart. Umuyorum yeni eğitim ve öğretim yılı aileler olarak çocuklarımızın yaşadığı problemlerde kendi ebeveyn tutumlarımızdaki eksikleri fark ettiğimiz, düzeltmeye gayret ettiğimiz, çocuklarımıza zorbalıkla değil, şefkatle, merhametle kendi sınırlarını koruyabilecekleri alanları öğrettiğimiz güzel bir yıl olur. Tekrar görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.